Çok fena tozlu arkadaşlar, hoş geldiniz. Gelen varsa eğer şu anda canlı yayında şu binanın yıkımını izleyeceğiz. Tozlu için ustam bekleyerek yavaş yavaş çalışıyor. Hoş geldiniz. Kim geldiyse. Gelenler var biliyorum. Sevimli Ayıcık TV. Hoş geldin. Şu anda canlı canlı izliyorsunuz. Merhaba, hoş geldin canım. Efendim Mesut Yüksel. Binanın yıkılmasını izleyeceğiz. Ustam başladı şu an. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkürler. Biz de sizleri seviyoruz arkadaşlar. Osman Karaca hoş geldin. Teşekkürler. Gel izlemek istersen Osman. Şu anda Tamer Usta'yı izliyoruz. Tamer Usta merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Mehmet Gündoğdu, Hakir Bey hoş geldin. Wow. Süper. Abicam o balkonu yaptırmayan kim bilir ne kadar uğraşmışmıştır ama şimdi gitti gördüğünüz gibi. Böyle keyifli anları her zaman bulamazsınız arkadaşlar. Keyifle izleyin. Evet, bu anı kaçırmak istemedim arkadaşlar. Süper. Önce caddenin kazım izni alacaksın. Aykome'den ya da gereken mercilerden kazma izni. Sonra sokağa kazdıracaksın. Sucunla anlaşacaksın. Şebeke suyundan binana kepçeyle kanal kazdırıp o kanaldan içme suyunu bağlattıracaksın. Şu an canlı yayın izliyoruz Mesut Yükselciğim. Onu bir başka bir ara konuşuruz. Wow. Harun hoş geldin. Eyvallah kardeşim. Canlı yayında binanın yıkımını izliyorsunuz. Tozuyor arkadaşlar. Yolun karşısına geçeceğim müsaadenizle. Mehmet Gündoğdu hoş geldin. Çok tozuyor. Şöyle uzaktan izleyelim biraz. Evet arkadaşlar, süper görüntüler gerçekten. Göçür Tamer Usta, yık. Almanyalı Aç. Saçburgen hoş geldin. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Eve yazık değil çünkü ev yenilenecek. Yenilenmesi gerekiyor. O yüzden yıkılması gerekiyor. Evin dışarıdan ne kadar iyi görünse de içerisi çürük arkadaşlar. Wow, görüntülere bakın. Kaçın kaçın kaçın. Toz geliyor.
Ben Çorumluyum arkadaşlar. Bu arada izleyen çok, beğeni az. Beğenmediniz mi yoksa videomu? Beğenilere tıklamanızı isterim doğrusu. İzleyen arkadaşlar. Tokat'a selamlar Haruncuğum. Tokat Harun Balahur. Çok selamlar sana, arkadaşlarına, ailene. Aynı şekilde beğeni şeyleri var altta. Parmak yukarı aşağı, onlara tıklarsın. İzolasyon inşaatın temelinde su alabilecek yerlere uygulanır ama çatıya su yalıtımı izolasyonu yapılabilir. Duvarlara ısı yalıtımı yapılabilir. Onun gibi ama izolasyon deyince öncelikle altlara su alabilecek, nem alabilecek yerlere yapılır. Onun dışında montalama, su yalıtımı, çatı yalıtımı gibi işler de yapılır arkadaşım. Mesut Yüksel. Dursun kardeşime aleykümselam, ona da bizden selam söyle. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Aleykümselam Mehmet Ali Taş. Selamlar arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayın. Henüz abone olmayan varsa abone de olursanız bana destek olmuş olursunuz. Teşekkürler. Ajax Amsterdam, Kayseri'ye selamlar. Diyarbakır'dan Kadir Taşar. Selamlar kardeşim. Osman Karaca eyvallah. Abi Adana'ya zaman yalar mısın demiş. Yani selam yollayayım istersen, Adana'ya da selam olsun. Şehitlikteysen gel aşağı. Gordiyon Caddesi'ndeyim. Ben şu anda çekim yapıyorum. Yarım saat kadar buradayım. Yusuf Mehmet, Bulgaristan'a selamlar. Yusuf Mehmet arkadaşımıza. Aleykümselam Osman Karaca. Bizden de Sincan'a selam olsun. Selamlar arkadaşlara. Evet, toz azaldı. Biraz Tamer Usta'ya yaklaşayım. Bu arada caddedeyim. Yakından da göstereyim arkadaşlar sizlere. Etrafı gösteriyorum. Etraf şu anda sokak. Burası Gordiyon Caddesi. Şimdi Tamer Usta yukarıdan daldı. Av, geliyor. Of of of. Çok heyecanlı, harika görüntüler. Adanalıları da ben seviyorum. Allah'ına kadar. Selam söyleyin herkese, bütün Adana'ya selamlar. Mehmet Gündoğdu. Vinç çalışmalarda rastladığım zaman çekeceğim. Menfi. Beşiktaş. Teşekkürler Yusuf Mehmet kardeşim. Wow, wow. Mehmet Ali, şu anda Tamer Usta'nın yanına bile gidemeyiz. Bir şey soramayız ama bana unutturma. Müsait zamanda soralım. Ne sormak istiyorsan bizzat kendisine sorabiliriz. Bizzat kendisine. Osmancığım teşekkürler kardeşim.
Vay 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 vay. Ustamı görüyorsunuz, kırıcı bile takmadan tırnaklarıyla dişleriyle kemiriyor binayı. Ama ustaca yukarıdan aşağıya doğru kaşıya kaşıya. Yeni öğrenen arkadaşlar ya da yapmak isteyen arkadaşlar, bina yıkımlarında doğru hamle yukarıdan aşağıya doğru hareket ederek yavaş yavaş kaşıya kaşıya. Altlardan göçürürseniz üst taraflar tepenize uçar, yanlış hamle olur, kaza yaparsınız. O yüzden üstlerden azar azar kaşıya kaşıya, üstünüze herhangi bir yere uçurmadan. Ama en önemlisi burada olduğu gibi önce çevredeki önlemleri alacaksınız. Çevreyi ve binayı boşaltacaksınız. Ve şu anda Tamer Ustam ortadan yıkıyor ki kenarlar orta zayıflayınca içe doğru birleşerek yıkılsın. Dışarıya uçmasın diye. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Elleriniz beğeni butonuna giden elleriniz dert görmesin. Wow. Evet, Birlik Vinç. Birlik Vinç'ten bir arkadaşımız yazıyor şu anda. Numarasına varana kadar arkadaşlar. Efendim Atacan Yıldız. Eyvallah arkadaşlar. Beğeni butonuna giden eller dert görmesin diyorum tekrar. Polatlı'dan sevdiğimiz ve tavsiye ettiğimiz bir arkadaşımız. Birlik Vinç çalışanları olsun, Birlik Vinç olsun. İnşallah, inşallah Atacan Yıldız. Wow, bu görüntüler gerçekten muhteşem arkadaşlar. Gitti balkonlar. Eyvallah. Biraz izleme cephelerimizi değiştirelim arkadaşlar. Değişik cephelerden de izleyin. Hemen şuradan Lobet'e bu sefer de Kerem Usta binsin. Ne var yani? Barış Kip, Atacan Yıldız, Mehmet Yüksel. Vinç yüksek yerlere uğraşmak için sepetli vinçler. Artı yüksek ve büyük boydaki bazı şeyleri indirmek için normal küçük makinelerin erişemediği gibi yerlerde kullanılır. Çok değişik yerlerde şu an aklıma gelmeyen. Teşekkürler TC Kemal Bursa. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda muhteşem görüntüler. Bu cepheden şu ucun yıkılmasını izlemek istiyorum özellikle.
Evet, Atakan Yıldız arkadaşımız, Atacan Yıldız pardon, 42 çeşit vinç bulunuyormuş bu arada arkadaşlar. Atacancığım açıklama yaparak yazabilirsin yorumlarında. Diğer arkadaşlar da bilgilenmiş olur. Sen de dua almış olursun. Vinçle ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar ve Mesut Yüksel, Atacan Yıldız arkadaşımızın yorumlarını okumanı tavsiye ederim şu anda. Evet, yeni gelen arkadaşlar var, yine görebiliyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni butonlarınıza elinizi götürme konusunda lütfen tembellik yapmayın. Bu yayınları daha yenilerini size ulaştırabilmem için benim de şevke ve hevese ihtiyacım var. Beğenildikçe konuşacağım diye dilim sürçüyor, kusura bakmayın. Beğeniler çok geldikçe hoşuma gidiyor. Daha çok hevese geliyorum, teşvik oluyorum arkadaşlar. O yüzden ihtiyacım var. Bu arada sanki sık sık arkadaşlar kelimesini kullanmaya devam ediyor gibi bir huyum var sanırım. Hissim var, ediyorum değil mi? Aslında bırakacağım bunu. Evet, Mr. Bean. Beğenilerden para gelmiyor. Yanlışım var. Beğenilerden para gelmiyor. <laughs> Beğeniler sadece bizi hoşumuza gidiyor ve beğenilmek ne bileyim daha çok izlenmemize, daha çok video çekmemize sebep oluyor. Yanlışım var, beğenilerden para gelmiyor. Tabii ki çalışmalarımdan, kayıtlardan olabiliyor. Vay, Erol abim de geldi, bak gene. Bak gene, bak gene. Meşhur kaynakçı Erol Usta. Arkadaşlar diğer cepheye geçemiyorum. Oraya çok toz geliyor. Erol abi dikkat et, kafana bir şey düşer. Bedava sirke baldan tatlıdır diyor herhalde. Bu arada Daweoo 290 LCV bir makine izliyoruz arkadaşlar. Şu anki görüntülerimizde. Özellikle Tamer Usta son derece memnun. Bunu da belirtmek isterim. Erol abi çılgın birisi arkadaşlar. Az önce Tamer Usta takılıyor mu gerçek mi bilmiyorum ama adam diyor böyle böyle 70 tane daire aldı diyor.
Tabii ben işin esprisindeyim. Belki de bu bina da onundur. Yıktırıyordur ve kullanacağı malzemeleri götürüyordur. İnşaatın sahiplerini tanımıyorum. İnşaat derken bu eski binayı soruyorsun herhalde Mesut Yüksel. Makinenin eskiliği bence de kesinlikle önemli değil. Makinenin bakımlı olması önemli. Bakımlı makinaysa eski modelde olsa tıkır tıkır çalışır. Bakımsızsa yeni makine de olsa zaman zaman arıza verir. Bakılmıyorsa. Efendim Atacan Yıldız, seni dinliyorum. Wow. Arkadaşlar çok mu hareket ediyorum? Görüntüler iyi geliyor mu bu arada? Çok mu hareket ediyorum? Bilmek isterim. Geçen hafta ne sormuştun? TC Kemal Bursa, bir daha sor. Hatırlayamam, unutmuşumdur. Teşekkürler. Beşiktaş Kartal, Kara Kartal. Arkadaşlar Polatlı küçük yer. Ne bulursam onu çekmeye çalışıyorum. Her makineyi çekmeye çalışıyorum buldukça. Eğer ki Volvo'dur, Cat'tir, şudur budur ne varsa yakın illerde sizlerin de çalışmalarınızı çekmek isterim. Yeter ki beni çağırın. Korkmayın arkadaşlar, size üzecek görüntüler, konuşmalar ortaya çıkmaz. Bu işin montajı var, şey var. Ben sizlerin üzecek şeyler çekmem. O yüzden çekinmeyin, lütfen çağırın. Çok güzel olacak. İnanın bana, hoşunuza gidecek. Sizin de reklamınız olur, tanınmış olursunuz. Kanalımda görünmüş çok sayının izlenmesi, çok kişinin, çok sayıda kişinin izlemesine sebep olmuş olursunuz. Lütfen o yüzden çağırın beni. Bizim için de çeşimli... Wow, wow, bunu izleyin, burayı izleyin. Wow. Süperdi. Süperdi, ben yolun karşısına kaçıyorum. Öf, buraya da geldi. İyi, madem Mars'ta oturuyorsun, Mars'a da selam olsun hadi. Vallahi tozdan biraz kendimi kaybettim, kusura bakmayın.
Şu anda toz dökülecek durumda değil arkadaşlar. Binanın tepesinde kimse olamaz. Yanında da kimse olamaz. Sadece küçük yıkımlarda olabilir. Binanın çevresinde ve yakınında kimse olamaz. Dikkat ederseniz binadan uzakta bahçe duvarları var. Bahçe duvarlarının yakınına, yani içeriye kimse girmiyor, yasak. Olmaz. Zonguldak'a da gelmek isterim tabii ki. Zonguldak'a da gelmek isterim arkadaşlar. Binanın 4-5 metre uzağına kadar, belki daha fazla ölçmedim ama bahçe duvarları var, çevre var. Şu an biz uzaktan izliyoruz. O yüzden dökülen bahçe duvarlarının içine düşüyor zaten arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Yani tozlu çalışıyoruz mecburen. Mecburen arkadaşlar, şu anda binayı ıslamak gibi bir şey söz konusu olmaz. Sadece itfaiye gelir de yaparsa o başka. Atacan Yıldız, gelmek isterim gerçekten. Böyle bir çalışma yapacağınız zaman bir gün önceden haber verin, olmazsa eğer müsait olursam gelmek isterim gerçekten, ama müsait olduğum zamana dek gelsin yeter ki. Haber verin. Hem Zonguldak'ı görmüş oluruz, oradan canlı yayına bağlanmış oluruz ya da normal canlı yayına bağlanmak olmazsa kayıtlarınızı yaparız, Zonguldak'ı görmüş oluruz. Oradaki arkadaşlarımızla da buluşmuş oluruz sizlerle. Aynen, aynen Osman'cığım, bu meslek böyle, yapacak bir şey yok. Teşekkürler Mehmet Taha Bakar, hoş geldin. Şu an canlı yayında harika bir yıkım izliyoruz. Harika derken tabii ki zorlu ve tozlu ama bizim için, izleyiciler için keyifli. Sizler için, öğrenmek isteyenler için de hem izlerken hem ben anlatırken hem de bilinçli arkadaşlarımızın yazdığı yorumlardan çok şey öğrenmek mümkün. Gordiyon Caddesi'ni boydan boya geçersen mutlaka görürsün. Gordiyon Caddesi'ndeyiz. Heyecanlı olunca evin yıkası mı geliyor diyorsun. Eski olursa yık zaten, yenisini yap. Çok sallanıyor mu kameram, iyi mi görüntüler? Neden beğeniler az? İzleyen arkadaşlar beğenmiyor musunuz şu anki görüntülerimi? Bence beğenmeyenler varsa henüz beğeni butonunu tıklasınlar. Hoppa, içeriye doğru, ortaya doğru.
Teşekkürler Harun Balahur. Tokat, Orhan Balta. Evet, buraya yeni ev yapılacak arkadaşlar. Sanıyorum Şekeroğlu yapacak. Şekeroğlu İnşaat. Eyvallah arkadaşlar, beğeniler çoğalmaya başladı. Elleriniz dert görmesin. Arkadaşlar, harfiyattan alınan kumlar, topraklar, molozlar nereye boşaltılır? Harfiyat sahalarına. Döküm sahaları olur, harfiyat sahaları olur. Ankara'da var, Polatlı'da da var. Güzel çalışmalar, güzel temiz düzenlenmiş yerler var bunlara uygun. Oralara götürüp dökülüyor. Evren Eser, Evrem Eser. Aleykümselam, hoş geldin. Daweoo, Doğusan, daweoo 290 LCV'li Tamar Usta'yı bir binayı yıkarken istiyoruz arkadaşlar. Her şey bir arada. Hoş geldin. Aleykümselam. Murat Duran selamlar. Adını söyledim şu anda. Arkadaşlar sorusu olan yazabilir. O dediğim yerlerin nerede bulunduğunu nereden bileceksin? Eğer bir şekilde harfiyat işi yapıyorsan, evin yıkılıyorsa ya da götürmen gereken molozun varsa merak etme, öğrenirsin, sorarsın. Bunlar ya da işi yaptırdığın kişiler, molozunu atanlar, onlar zaten nereye dökeceklerini bilirler, seni de yönlendirirler. Zaten merak etme, ücretini almadan, parasını almadan harfiyatı bile kazdırmazlar sana. Teşekkürler Orhan Balta. HC Karaeski. Hayırlı günler, selamlar. Wow, wow. Süper arkadaşlar. Arkadaşlar yol için uzakta yıkım. Yani arada 10-15 metre var, sıkıntı yok. Polatlı'dayız. Almanya'ya selamlar, Frankfurt'a selamlar. Bayağı toz geliyor. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Beğeni butonlarına tıklayabilirsiniz. Henüz abone olmayanlar varsa Kerem Usta'ya destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Seviniriz. Mehmet Ali Taş. Teşekkürler arkadaşlar. Tabii ki bu bina evdi ama eski bir evdi, yıkılıyor.
Yapı denetimciler projeye uygun olarak kodlarını verir binanın. Veriler kodlar ölçüsünde yeterli derinlikte harfiyat sağlam zemini bulana kadar kazılır. Önce altına krobeton atılır arkadaşlar. Macir serilir, krobeton atılır. Sonra demirler döşenir, temel kalıpları çakılır. Pabuçları dökülür, öyle devam eder bina. Bina ile ilgili soru soran arkadaşlarımız var. O yüzden cevap veriyorum. Nur Hayat İlhan hoş geldin. Mümkün olduğu kadar şu anda Nur Hayat'ı uzun tutmaya çalışıyorum. Ama tabii ki yarım saat, 40 dakika veya bir saat gibi şarj bitebiliyor. Tamer Usta'dan müthiş görüntüler, harika çalışmalar arkadaşlar. Evet Nur Hayat İlhan, selamlar sana, arkadaşlarına ve şehrine nereden yazıyorsan. Barış Kip, Silime videosu Ayşe Yıldız TV'den izleyin arkadaşlar. Ayşe Yıldız TV'de çekiyorum. Ve bu arada bir silime videosu, silime diyorum pardon özür diliyorum. Yazıldığı gibi okudum. Slime videosu. Slime videosu bu ara çekmeye çalışacağım. Adanalı Bozkurt, aleykümselam, size de selamlar. Süper Aykut, aleykümselam, hoş geldiniz. Samet Kangal. İzolasyon kuru, o kuru dediğin beyaz taşın üstüne mi? Arkadaşlar izolasyon binanın duvarlarına, mesela temel attınız, perde duvar yaptınız, sulu bir yer ya da çukur bir yer izolasyon yapacaksınız. Duvarlara su yalıtımı izolasyonu yaparsınız. Bir de çatıya yine su yalıtımı, çatının akmaması için izolasyon yaparsınız. Bir de ısı yalıtımı kat aralarına, kalıpların altına, bir de duvarların dışına, bina dışına ısı yalıtımı yapılır. Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam Nur Hayat. Ya diğer telefonumu düşürdüm, umarım bozulmamıştır. Evet, kapandı, açılıyor. Arkadaşlar ben futbolla bu ara belki ilgilenmiyorum ama küçükken Cimbom'u severdim. Aleykümselam Tolga. Bu arada diğer telefonumu düşürdüm, bozuldu sanırım. Umarım bozulmaz. Açılıyor şu an. Evet açıldı. Bozulma yok. Vahap Aybaş hoş geldin. Aleykümselam, teşekkürler.
Olmadı olmadı Tolga. Tolga Gaming. Tolga PVB Gaming. Gaming neyse işte ya. Ya bazen arkadaşlar telaffuz veya diksiyon sorunum oluyor. Toz, toprak ve çok konuşmamdan dolayı canlı yayında veya video çekerken bunları anlayışla karşılamanızı rica ediyorum. Orkun Işıtmak arkadaşım, sevdiğim bir arkadaşım. Şu anda ara sıra oluyor öyle bir çalışma isteğimiz ama şu anda öyle bir projemiz yok arkadaşlar. Ben ailemle, eşimle çektiğim için diğer kanalda başka kanallarla pek ortak proje yapmıyorum. İş makinelerinde de ortak proje herkesle yapabilirim, sıkıntı yok. Barış Toğluk. Nereden hatırlamam gerekiyor? Şu an hatırlamıyorum paşam, anlatırsan. Aleykümselam asker oyuncu. Evet arkadaşlar merhabalar. Şu anda hem canlı yayında arkadaşlarımla sohbet ederken hem de diğer telefonumla yeni bir eski bina yıkımı videosu yapmaya çalışıyorum. Görüntülerini kaydetmeye çalışıyorum. Evet, Mesut arkadaşımıza diğer bir arkadaşımızdan cevap var şu anda. Mesutcuğum, o arkadaşların yorumlarını da dinle. Yabancı bir arkadaşımız var. Ona da merhaba diyoruz, hoş geldin diyoruz. Barış Kip, teşekkürler kardeşim. Tamer Usta'yı, daweoo, LCV 290 çalışırken izliyoruz arkadaşlar şu anda. Asker oyuncu öyle pis şeyler yazma. Engellerim hem de seni şikayet ederim. İnsanlara hakaret etmekten. Evet Barış'ım, unutuyor olabilirim. Yazmaya devam et. Teşekkür ediyorum desteğin için. Evet, şunu bitireyim de bir telefon görüşmesi yapayım bu arada. Evet arkadaşlar, bazı kendini bilmeyen, yalan yanlış yapan şeyler arkadaşlarımız oluyor. Siz izleyin arkadaşlar, ben bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Yayınım açık, devam edin. Ya savcılarımız. İrfan abicim buyur. Anahtar sizde veya sizin çocuklardadır veya olması gereken yerde.
Dairenin anahtarı mı? Ha yok, başka giren olmadı. Ben bir 10-15 dakikaya geliyorum abicim, tamam. Tamam oldu. Tamam, görüşürüz hadi. Hadi görüşürüz hadi. Arkadaşlar, özellikle yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ama şimdilik çıkmak zorundayım. Acilen kendi inşaatıma gitmem gerekiyor. Müsaadenizi istiyorum. Biraz sonra Hyundai makinesiyle Hüseyin Şimşek Usta'nın yanından canlı yayına bağlanacağım. Yarım saat, bir saat kadar bir zaman içerisinde tekrar açabilirsiniz. Aynı zamanda bugün Tamer Usta'yı tekrar açabilirim bu görüntülerde arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Beni duymayanlar sesleniyorum. Yarım saat, bir saat içinde tekrar canlı yayını açacağım. Diğer bir makinenin yanından açacağım. Sonra da tekrar akşamüstü buradan açabilirim. Şimdilik müsaadenizi istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videonun başlangıç noktasından itibaren tekrar izleyebilirsiniz kanaldan arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Gitmek zorundayım. İnşaatıma gidiyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. O küfür edene gereken ceza verilecek arkadaşlar. Merak etmeyin. O da beni duyuyorsa yazdığı her yorum Gmail'ime geliyor zaten. O Gmail'le onu delil olarak kullanıp direkt savcılığa suç duyurusuna bulayım, kapısına jandarma dayansın da bir görsün o. Terbiyesizler insanı niye rahatsız ederler bilmiyorum ki insanları. Arkadaşlar görüşürüz.